Arkadaşlar merhaba. Canlıların yapısında bulunan organik bileşiklerden nükleik asitler, vitaminler, enzimler, A T P ve hormonlarla devam ediyoruz. Bu hafta organik bileşikler konusunu bitireceğiz. Nükleik asitlerle başlayalım. Canlılardaki yönetici moleküllerdir. D N A ve R N A olmak üzere iki tiptir. Nükleik asitlerin genel özellikleri şunlardır. Az önce dediğimiz gibi D N A ve R N A olmak üzere iki tiptir. Canlı hücrelerdeki yaşamsal faaliyetleri yönetir. D N A'da deoksiriboz, R N A'da ise riboz adlı beş karbonlu şeker yani pentoz bulunmaktadır. Ökaryot hücrelerde çekirdek, mitokondri ve kloroplastta rastlanır. Prokaryot hücrelerde ise sitoplazmadadır. Kalıtsal özellikleri D N A aktarır. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen, azot ve fosfor bulunur. Ve tüm canlı hücrelerde nükleik asitler bulunur. Evet, virüslere gelelim. Virüsler biliyorsunuz canlı ve cansız arasında geçiş formudur. Virüslerde nükleik asitlerden sadece biri bulunmaktadır. Örnek soru ile devam edelim. Örnek soru için çek işaretimizi şöyle aldım. Aşağıdakilerden hangisi nükleik asitlerin özelliklerinden olamaz? Yapılarında karbon, hidrojen, oksijen bulunur. Evet, az önce söylemiştik. Yapılarında karbon, hidrojen, oksijen, fosfor ve azot bulunmaktadır. Bundan dolayı A doğrudur. B'yi şimdilik geçiyorum. Hücredeki yaşamsal faaliyetleri yönetir. Nükleik asitlerin görevi hücredeki yaşamsal faaliyetleri yönetmektir. Yapılarındaki monosakkarit beş karbonludur. Evet, bu da doğru. Buna pentozlar denir. Pentozlar e, riboz ve deoksiriboz olmak üzere iki çeşittir. Ökaryot hücre canlılarda hücre çekirdeğinde bulunur. Evet, ökaryot hücre canlılarda hücre çekirdeğinde bulunur. Ayrıca mitokondride ve kloroplastta da bulunur. Prokaryot hücre canlılarda ise sitoplazmada bulunmaktadır. B seçeneğine gelince, burada doğada hazır olarak bulunduklarından, burada doğada hazır olarak bulunan maddelerin inorganik maddeler olduğunu hatırlamamız gerekiyor. İnorganik maddeler doğada hazır olarak bulunur ve canlılar tarafından dışarıdan alınır. Nükleik asitler ise organik maddedir ve canlılar tarafından sentezlenir. Bundan dolayı cevabımız B seçeneği olacaktır. B seçeneği yanlıştır.
Evet, nükleotitlerle devam edelim. Nükleotitler nükleik asitlerin yapı birimleridir. Nükleik asitlerin monomerleri nükleotitlerdir. Yani nükleik asitler polimerdir. Şekilde görüldüğü üzere baz, şeker ve fosfat, e, fosfattan oluşmaktadır. Nükleik asitler azotlu organik baz, beş karbonlu şeker ve fosfattan oluşur. Pentoz beş karbonlu şekerdir. Azotlu organik baz ve pentoza nükleozit denmektedir. Azotlu organik baz ve pentoz glikozit bağı ile bağlıdır. Şeker ve fosfat ise fosfoester bağı ile bağlanmıştır. Azotlu organik baz beş çeşittir. Adenin, timin, sitozin, guanin ve urasildir. Bunlardan adenin, timin, sitozin, guanin D N A'da, adenin, urasil, guanin ve sitozin de R N A'da bulunmaktadır. Ee, bazıların halkalı yapıları vardır. Tek halkalı bazlar pirimidin baz olarak adlandırılmaktadır. Timin, urasil, sitozin pirimidin bazdır. Biz bunu T U S diye kodlarız. Pürin çift halkalı bazdır ve guanin ve adenin pürindir. D N A'da bulunan pentoz, deoksiriboz, R N A'da bulunan pentoz ise ribozdur. Deoksiribozla ribozun farkı, deoksiribozda riboza göre bir oksijenin eksik olmasıdır. Peki, nükleik asitler nasıl sentezlenmektedir? Nükleotitler birbirlerine fosfodiester bağı bağlanarak oluşur. Bağları bir tekrar edelim. Baz ve baz ve şeker arasında glikozit bağı bulunur. Şeker ve fosfat arasında fosfo ester bağı bulunur. Ama nükleotitler arasında, nükleotitler arasında ise fosfo diester bağı bulunmaktadır. Yani yapı birimi olan monomerlerin bağlanması fosfodiester bağı ile olmaktadır. Bu şekilde nükleik asitlerin sentezi de gerçekleşmektedir. İsimlendirme nasıl yapılır? Buna bakalım. Bir uzun isimlendirme var ama bir de kısa isimlendirme var. Biz kısayı kullanacağız ama uzundan bir örnek verelim. Nükleotitlerin isimlendirilmesi azotlu organik baza göre yapılır. D N A, adenin artı deoksiriboz artı fosfattan oluşan nükleotit, adenin deoksiribonükleotit olarak adlandırılır. Timin, deoksiriboz ve fosfattan oluşan nükleotit ise timin deoksiribonükleotit olarak adlandırılır.
Yani burada baz ve şekerin isimlendirmede etkisi vardır. R N A'ya bakalım. Adenin, riboz ve fosfattan oluşan nükleotit, adenin ribonükleotit, urasil riboz ve fosfattan oluşan nükleotit ise urasil ribonükleotit olarak adlandırılır. Ama biz bunun yerine mesela adenin deoksiribonükleotit yerine adenin nükleotiti, timin deoksiribonükleotit yerine timin nükleotiti deriz. Yani kısa isimlendirmeyi kullanmayı tercih etmekteyiz. Burada bir formül var. Nükleotit sayısı baz sayısına, o da şeker sayısına, o da fosfat grubu sayısına, e, glikozit bağı sayısına ve fosfodiester bağı sayısına eşittir. Örnek bir soruyla devam edelim. Nükleik asitlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir bakalım. Hücrenin en büyük organik bileşikleridir. Doğru. Nükleik asitler en büyük organik bileşiklerdir. İçerdikleri şeker ve baza göre isimlendirilir. Az önce gördük. Mesela dedik adenin, deoksiribonükleotit dedik. Uzun isimlendirmesi bu şekilde yapılır. Yani hem baz hem de şeker isimlendirmede etkilidir. Yapısında fosfodiester bağı bulunur. Bağları bir tekrar edelim. E, yapılarında hangi bağlar bulunur? Glikozit bağı bulunur. Glikozit bağı bazla şeker arasındaki bağdır. Şekerle fos, e, fosfat arasındaki bağ fosfoester bağıdır. Ayrıca nükleotitler arasındaki bağ da fosfodiester bağıdır. Yani üç çeşit bağ var burada ve bunlardan fosfodiester bağı da yapılarında bulunmaktadır. Yapı, yapılarında karbon, hidrojen, oksijen, azot, fosfor elementleri bulunur. Evet, doğru. Yapılarında karbon bulunur, hidrojen bulunur, oksijen, azot ve fosfor elementleri bulunmaktadır. Adenin sayısı her zaman guaninle aynıdır. Adeninle guanin aslında hiçbir ilişkisi yoktur sayılarının. Adeninle timin sayısı aynıdır mesela. Ya da guaninle sitozin sayısı aynıdır. Ama adenin sayısı ve guanin sayısı arasında ilişki olmadığı için cevabımız E seçeneği olacaktır.
Bir örnek sorumuz daha var. Nükleotitlerle ilgili dört tane öncül var. Bunlardan hangileri doğrudur? Hem D N A hem de R N A'yı oluşturan birimlerdir. Evet, nükleotitler D N A'yı ve R N A'yı oluşturan birimlerdir. Şeker ve fosfat arasında ester, şeker ve baz arasında glikozit bağı bulunur. Bu da doğrudur. Şeker ve fosfat arasında ester, yani fosfoester dediğimiz var. Şekerle baz arasında ise glikozit bağı bulunmaktadır. Yapısında adenin, guanin, sitozin, timin olmak üzere beş farklı baz bulunabilir. Her iki nükleotitten de söz ettiği için beş farklı baz alabiliriz. Yapısında beş karbonlu monosakkarit enerji verici olarak kullanılır. Şimdi yapısındaki monosakkaritlere bir bakalım. Yapılarında deoksiriboz, D N A'dan ve şurada, şurada K harfi koyacağız. Deoksiriboz D N A'dan. Riboz ise R N A'da bulunan monosakkarittir ve doğru beş karbonludur. beş, ikisi de beş karbonludur, yapılarında bulunur ama enerji verici değildir. Bundan dolayı D yanlıştır. Öyleyse cevabımız bir, iki, üç olacaktır. D N A ile konumuza devam ediyoruz. D N A tüm canlılarda bulunur. Adenin, guanin, sitozin, timin bazları, deoksiriboz şekeri ve fosfat grubu yapısındadır. Prokaryot hücrelerde sitoplazmada, ökaryot hücrelerde ise çekirdek, kloroplast ve mitokondride bulunmaktadır. Sarmal yapı gösteren nükleik asit zincirine sahiptir. Canlılarda protein sentezini denetler. Canlının sahip olduğu kalıtsal özelliklerin yavru canlıya aktarılmasını sağlar. Sentezine replikasyon veya duplikasyon denir. Yani D N A'nın kendisine işlemesine e, replikasyon veya duplikasyon demekteyiz. Replikasyon hücre bölünmelerinden önce gerçekleşen bir durumdur. Replikasyon sırasında D N A'nın iki zinciri birbirinden orta kısımdan ayrılır. Ayrılan bir zincirin karşısında nükleotitlerin birbirine bağlanması ile yeni bir zincir oluşur. Eşlenme sırasında D N A zincirinin biri korunduğu için buna yarı korunumlu eşleme de denmektedir.
D N A'nın sahip olduğu iki zincirin birbiriyle bağlanması, nükleotitlerdeki azotlu organik bazlar arasında oluşan zayıf hidrojen bağları ile gerçekleşir. Örneğin adenin ile timin arasında zayıf hidrojen bağı vardır. Guanin ile sitozin arasında da bulunmaktadır. Bir D N A molekülünde her zaman adenin nükleotidin karşısında timin, sitozin nükleotidin karşısına ise guanin nükleotidi yerleşmiştir. Adenin ve timin arasında iki, guanin ve sitozin arasında ise üç tane zayıf hidrojen bağı bulunmaktadır. Ve şöyle bir formülümüz var. Adenin karşısında timin bulunduğuna göre adenin eşittir timin. Guanin karşısında sitozin bulunduğuna göre guanin sayısı da sitozin sayısına eşittir deriz. Ve bu formülleri şöyle genişletebiliriz. D N A molekülünde bulunan pürin bazı sayısının pirimidin bazı sayısına oranı birdir. Yani adenin ve guanin toplarsak, sitozine e, timin toplarsak oranlar birbirine e, oranı birdir. Çünkü birbirini karşılıklı olarak tamamlamaktadır. Yine bir D N A molekülünde adenin ve timin nükleotitlerinin toplam sayısının, yani A artı T, sitozin ve guanin nükleotitlerinin toplam sayısına oranı her tür için sabit olmaktadır. R N A ile devam ediyoruz. Yapısında adenin, guanin, sitozin, urasil bazları, riboz şekeri ve bir fosfat grubu bulunur. Tek bir nükleotit zincirinden meydana gelir. Yani D N A gibi çift zincirli değil, tek zincirlidir R N A. D N A molekülünden bir zincirinden şifre alınarak sentezlenir ve protein sentezinde görevlidir. Şimdi D N A ve R N A'yı karşılaştıracağız. Karşılaştırmaya bir bakalım. Ortak özellikler var, bir de farklı özellikler var. Ortak özellikler, yapı birimleri her ikisinden de nükleotitlerdir. Yani nükleotitlerden oluşma ortak özelliktir. Azot ve fosfor atomları bulundurma ortak özelliktir. D N A şifresine göre sentezlenme ortak özelliktir. Bazılardan adenin, guanin ve sitozin ortaktır. Fosfat grubu ve pentoz şekeri bulundurma ortaktır. Yalnız pentoz şekerlerin türleri farklıdır. Pentoz şekeri D N A'da deoksiriboz, R N A'da ise ribozdur. Farklı özelliklere gelince daha pentozla başlıyor. D N A'da deoksiriboz adlı pentoz, R N A'da riboz adlı pentoz şekeri bulunur. D N A çift zincirlidir, R N A tek zincirlidir. E, timin sadece D N A'da bulunur, urasil bazı ise sadece R N A'da bulunmaktadır.
Enerji molekülümüz A T P ile devam ediyoruz. Şekilde görüldüğü üzere bu şekli mesela e, direkt yorumlayabiliriz. Şu çizgiyle gidelim, çizelim buradan. İlk gördüğümüz şekil baz, beşgen şeklinde olan pentoz, yuvarlaklarda fosfat, yani üç tane fosfat var. Yani bir baz, bir beş karbonlu şeker ve üç fosfattan oluşan bir yapıdır. A T P'yi açarsak ismi adenozin trifosfattır. Yani yapısında üç tane fosfat bulunmaktadır. Adenozin nedir ona bakalım. Adenozin, adenin ve ribozdan oluşan yapıdır. Geri dönelim. A T P'deki baza bir bakalım. A T P'deki baz tek türdür. O da adenindir. beş karbonlu şeker ribozdur ve fosfat grubu oluşmaktadır. Öyleyse adenin bazıyla riboz şekeri adenozin denilen yapıyı oluşturmaktadır. Aşağıda bir moleküler düzeyde formülü vardır. Canlılarda metabolizma olaylarında gerekli enerjinin sağlanmasında A T P görevlidir. Çünkü A T P enerji molekülüdür. Depolanamaz, hücre zarından geçemediğinden hücreden hücreye aktarılamaz. Her hücre kendi A T P'sini üretir ve tüketmektedir. Yapısında azotlu organik baz olan adenin, beş karbonlu bir şeker olan riboz ve üç, üç tane fosfat molekülü bulunmaktadır. Burada A T P, A D P ve A M P'yi görüyorsunuz. Ve yanındaki özelliği bir bakalım. üç fosfat grubu birbirine yüksek enerjili fosfat bağları ile bağlıdır. Bu bağların kopması ile enerji açığa çıkar. Yani canlılar enerjiyi bu fosfat bağlarının koparılması ile elde etmektedirler. A T P adenozin trifosfattır. A D P adenozin difosfat, A M P ise adenozin monofosfattır. Adenozin trifosfatta üç tane fosfat, adenozin difosfatta iki fosfat, adenozin monofosfatta ise tek fosfat bulunmaktadır. Bu üç molekül birbirine dönüşebilen moleküllerdir. Şimdi nasıl dönüştüklerine bir bakalım.
A T P molekülü A D P molekülüne bir inorganik fosfat molekülünün eklenmesi oluşur. Burada da şekilde gösteriyor. A D P'ye bir fosfat eklenirse A T P oluşmaktadır. Yani aşağıdan yukarıya doğru şöyle çizebiliriz. A D P var. Bir fosfat eklendi. Yukarıdaki gibi A T P yani canlıların enerji molekülü oluştu. Bu gerçek, e, bu gerçekleşmesi için enerji ihtiyaç duyulan endergonik yani ısı alan, enerji alan bir tepkimedir. Yani A D P'den A T P oluşurken endergonik olay yani enerji alan olay, ısı alan olay gerçekleşmektedir. Tersine gelelim. Tersi A T P molekülünün yıkımı. A T P molekülünün yıkımı enerjinin açığa çıktığı eksergonik tepkimedir. Yani şuradan silelim. A T P'nin yıkımı ile enerji açığa çıkmaktadır. A T P A D P'ye dönüşürken görüldüğü gibi yani şok hizasına A T P'ye dönüşürken A D P artı P oluşmakta ve enerji açığa çıkmaktadır. Yani eksergonik tepkimedir. A D P A T P'ye, A T P de A D P'ye dönüşebilmektedir. A T P harcanmayan olaylar şunlardır: Hidroliz, difüzyon ve osmoz. A T P harcanan olaylar ise biyosentez tepkimeleri. Örneğin karbonhidrat sentezi, protein sentezi gibi aktif taşıma, endositoz, eksositoz, hareket ve kasılmadır. A T P üretilen olaylar da tabii ki solunumdur. Zaten solunumun amacı A T P üretmektir. Oksijenli solunum ve oksijensiz solunumda A T P üretilmektedir. Vitaminler. Evet, A T P konumuz geçti, bitti ve vitaminlerle devam ediyoruz. Yapılarında karbon, hidrojen, oksijen atomları bulunur. Bazılarında azot atomlar rastlanmaktadır. Vücutta düzenleyici olarak görev alırlar. Sindirime uğramazlar. Vücutta düzenleyici olarak görev yaptıkları için enzimlerin yapısına katılmaktadırlar. Bileşik enzimlerin yapısına katılarak koenzim görevi görürler. Canlılar da yapıya katılmaz, enerji verici olarak kullanılmazlar.
Monomer moleküller değildir. Ancak hücre zarından geçebilirler. Güneş ışığı sıcaklık ve oksijenden kolayca etkilenebildiğinden e, hassas moleküllerdir. Sentezi bitkilerde gerçekleşebilirken hayvanlarda gerçekleşmez. Hayvanlar metabolik faaliyetler için gerekli vitaminleri dışarıdan almaktadırlar. Yüksek sıcaklık, fazla ışık, asitli ortam, bazlı ortamlar ve bazı metaller vitaminli, e, vitaminlerin etkinliğini bozabilir. Vitaminler iki gruba ayrılır. Yağda eriyen vitaminler ve suda eriyen vitaminler. Yağda eriyen vitaminlere kısaca A D E K diyeceğiz. Yani A vitamini, D vitamini, E vitamini ve K vitamini yağda eriyen vitaminlerdir. Bu vitaminlerin fazlası vücutta depolanabilir. Bu nedenle çok miktarda alınmaları zararlıdır. Bu, bu vitaminlere idrarda rastlanmaz. Evet, A vitamini ile başlayalım. Vücudumuza besinlerle alınan beta karoten karaciğerde A vitaminine dönüşür. Beta karoten dediğimiz aslında A vitamini öncüsüdür. E, karaciğerde A vitaminine dönüşmektedir. Görme pigmentinin yapısına katılır. Deri ve iç organların yüzeyini kaplayan epitel doku için önem taşır. Antioksidan yani kanser önleyici madde olarak e, işlev görür. Eksikliğinde gece körlüğü ortaya çıkar. Epitel dokuda yine eksikliğinde bozulmalar gözlenir. Sütte, peynirde, yumurtada, tereyağı, balık yağı gibi gıdalarda bolca bulunur. Bitkisel olarak da havuç, domates gibi gıdalarda bulunmaktadır. D vitamini kemik ve dişlerin gelişiminde önemlidir. Provitamin şeklinde alınır. Güneş ışığı varlığında deri altındaki hücreler tarafından vitamine dönüştürülür. Kalsiyum ve fosforun bağırsaklardan emilimine yardımcı olur. Çocuklarda eksikliği varsa raşitizm denilen hastalığa neden olur. Raşitizm, kemik bozukluğu ve gelişim yetersizliği ile ilgili bir hastalıktır. Ergenler, yetişkinlerde ise osteomalaz adı verilen hastalık görülmektedir. Balık yağında D vitamini bulunur. Ayrıca süt ve yumurtada da bulunmaktadır. E vitamini antioksidan yani kanser önleyici madde olarak işlev görür. Hücrelerin yenilenmesini sağlar, kontrolsüz hücre bölünmesini yani kanseri önler. Üreme organlarının işlevlerinin gerçekleştirilmesi için E vitamini önemlidir. Eksikliğinde kısırlık, deri bozulmaları gözlenir. Bitkisel yağlarda, ette, sütte ve yumurta sarısında bolca bulunur.
K vitamini besinlerle alınabildiği gibi insanda bağırsakta yaşayan bazı bakteriler tarafından da sentezlenebilir. Kanın pıhtılaşmasında görev alır. Eksikliğinde kanın pıhtılaşmasında gecikmeler gözlenir. Peki nelerde var? Karnabahar, soya fasulyesi, lahana, ıspanak, domates, yulaf gibi besinlerde bulunur. Burada şekillerde de var. Suda eriyen vitaminler. Suda eriyen vitaminler B grubu vitaminleri ve C vitaminidir. B grubu vitamini, vitaminleri ve C vitamini suda eriyen vitaminlerdir. Suda eriyen vitaminlerin fazlası idrarla vücuttan uzaklaştırılır. Yani e, depo edilmeleri oldukça zordur. B grubu vitaminleri. Et ürünlerinde B vitaminleri, B grubu vitaminleri bulunur. Bazı bileşik ve enzimlerin yapısına katılarak koenzim olarak görev yaparlar. Yani düzenleyicidirler. Eksikliğinde yapısına katıldığı enzimlerin sentezlenmemesi nedeniyle çeşitli metabolik rahatsızlıklar gözlemlenir. Pelagra, beriberi ve kansızlık B vitamini eksikliğinde görülebilecek rahatsızlıklardan bazılarıdır. Suda eriyen vitaminlerden olduğundan dolayı günlük olarak alınması gerekmektedir. Tahıl, et, baklagil, yumurta, fındık, ceviz gibi besinlerde B grubu vitaminleri bulunmaktadır. C vitaminine gelince sebze ve meyvelerde yüksek oranda bulunur. Bağışıklık sisteminin güçlenmesinde görevlidir. Demirin emilim oranını artırır, gözde katarak oluşumunu engellemektedir. Eksikliğinde yaraların geç iyileşmesi ve diş etlerinin kanaması şeklinde belirtiler gösteren skorbut hastalığı gözlemlenmektedir. Yeşil biber, domates, kuşburnu, çilek, portakal ve limon gibi besinlerde bol miktarda bulunur. Hormonlar. Hormonlar düzenleyici işleve sahip organik moleküllerdir. Hormonlar iç salgı bezleri tarafından üretilir ve kan ile gerekli bölümlere dağıtılır. Hormonların gereğinden fazla veya eksik salgılanması çeşitli rahatsızlıklara neden olmaktadır. Bir hormonun üç boyut yapısını görüyorsunuz burada. Protein yapısında olabilir, aminoasit veya steroid yapıda olabilirler. Eksikliğinde veya fazlalığında hastalıklar görülür. Çocuklarda büyüme hormonu fazla salgılanması devliğe, az salgılanması ise cüceliğe neden olur. İyot eksikliğinde tiroid bezinin fazla çalışması guatr hastalığına neden olmaktadır.